Takı Tattoo'dan yapıştırmaya devam ediyoruz. Nerede? Uğur Takı Tattoo yapıştırmanın tek adresinde. Taklitlerimizden sakının. Herkes yalan konuşuyor. Sakın ha inanmayın arkadaşlar. Sadece tek şubemiz var. İzmir Şirinyer'deyiz. Bir de uğur takı tattoo nokta com nokta tr sitesinden alırsanız kargoyla gönderiyoruz. Öyle bizde kapıda mapıda ödeme yok. Instagram'da milleti kandırıyorlarmış. Dikkat edin arkadaşlar. Siz kanmayın. Taklitlerimizden sakının. uğur takı tattoo nokta com nokta tr unutmayın adını. uğur takı tattoo nokta com nokta tr. Artık bunu da unutursanız yani bir şey diyemeyeceğim. Son bir dövme daha var. Geliyor. İçine değil mi?
Aynen. Tam içine doldur arkasına.
Şöyle buradan başlarsak arkada nereye kadar giderse. Şöyle bastırıyorum. Kırılırsa kolun artık senin kolun.
Sıkıntı yok abi. Kırılmayan bir orası baksana.
Geçen gün bastırıyorum, çocuk kolu katlanıyor. Dedim dursana. Durmuyor, durmuyor ki kolum diyor. Şimdi ona bir şöyle dokunuş yapalım. Şuradaki baloncukları almaya başlıyoruz şimdi. Baloncukları son dakikaya bıraktık. Toplu iğneyi alıyoruz. Batırıyoruz demiyorum çünkü dövmeye batırıyoruz arkadaşlar. Deriye değil. Bakın deri, dövmeye batırınca yok oluyor, görüyor musunuz? Deriye batırmanıza gerek yok. Bazılarını söylüyorum, adamlar iğneyi kol-, kola batırıyor. Onun için söylüyorum, dikkatli davranın. Uğur Takı Tattoo'ya gelin. Çıkın çıkalım. Bir saat kıpırdamak yok bundan sonra. Bir saat sonra matlaşınca herkes sizi kıskanacak. Uğur Takı Tattoo'ya çıkın çıkın gelin.